Turizm merkezi Tayland'ın yaklaşık 80 milyonluk nüfusu var ve biz de bu kalabalık ülkenin en popüler tatil adası Phuket Adası'ndayız. Adanın yaklaşık 400 bin kişilik nüfusu var ve çoğu da Avrupalı. Hayat ucuz, ısınma derdi olmayınca emekli Avrupalılar buraya yerleşmişler. Yemekleri de güzel, bakalım hadi neler yiyorlarmış.
Tayland mutfağı Asya'nın en zengin mutfak kültürüne sahip olan ülkelerinden biri ve şimdi Taylandlılar neler yiyorlar size onu göstereceğim. Şu anda bulunmuş olduğumuz restoran o kadar uçsuz bucaksız bir restoran ki bakar mısınız? Tayland'a ait bütün sebzeleri görebiliyoruz. Hemen burada yine bakın çok ilginç bir çorba. Hindistan cevizi çorbası ama tavuklu. Hindistan cevizi çorbasından alıyoruz şöyle. Tadına bakacağız tabii. Gerçekten çok farklı bir çorba. Tom Yum da buranın çok meşhur çorbalarından biri. Çeşitli sebzeler ve deniz ürünleri var. Taylandlılar çok seviyorlar. Buyurun şöyle ilerleyelim. Daha göstereceğim. O kadar çok lezzet var ki. Hemen bu kısımda tatlı kısmı var. Tatlılar genelde jel kıvamında burada. Burada yine Hindistan cevizleriyle süslenmiş, içerisinde çeşitli meyveler bulunan Tayland'ın meşhur tatlıları. Kek olarak geçiyor ama tabii jel kıvamında. Hemen şöyle geldiğimiz zaman bakın burada ne var acaba? Yine burada köri soslu tavuk ve aynı zamanda da balık toplarını görüyoruz. Balıklar var içerisinde. Can you show please our cameras? Evet bakın yine köri soslu çorbayı andıran sulu bir ana yemek aslında. Burada yine körili ama domatesli görüyoruz. Köri sosundan ve tavuğu çok sevdikleri için tavuğun ve köri sosla beraber farklı farklı lezzetlerini yapıyorlar. Hemen şöyle geldiğimiz zaman buradan devam edelim. Hello. Burada tabii ki olmazsa olmaz Tayland'ın meşhur noodle'larını görüyoruz. Aynı bizim erişteyi andırıyor. Kalın kalın kesmişler. Nedir bu? Hemen söyleyelim. Bizim makarnayı andıran, erişteyi andıran domatesli ve bakın çeşitli sebzelerle karıştırdıkları Tayland'ın meşhur makarnası diyebiliriz. Noodle'ı Pad Thai olarak geçiyor. Thank you. Evet. Bitmiyor lezzetler. Gerçekten çok zengin bir mutfağı var. Hemen bu tezgaha geldiğimiz zaman da burada yine noodle'ların piştiğini görüyoruz. Şekerli noodle, acılı noodle ve balık suyundan yapılmış olan çeşitli noodle'lar. Farklı soslarla lezzetlendiriliyor burada. Noodle demek Asya makarnası demek. Burada meyve, zengin bir meyve tabii ki tropikal meyve standı var. Bakar mısınız? Bol bol ananas ve ben bol bol papaya yiyorum. Çok lezzetli gerçekten. Yakupcan da meyve arabasına binsin satsın. Yakupcan tuktukuna bindin.
Bizim damak tadımıza uyan lezzetler var Tayland'da. Aç kalırım korkunuz kesinlikle olmasın burada.